Selamlar dostlarım, ben Swios Nandir. Evet, gördüğünüz girişimizi yaptık. Bugünlük sizlerle çok güzel bir seriye başlıyoruz. Biomecraft'ta hepiniz hoş geldiniz. Bugünlük kurulacağız. Küçükten gelişeceğiz. Belki bir şeyler falan yapabiliriz, emin değilim. Yanımda da Alto var. <laughs> O da takılıyor bize. İsterseniz yavaştan videomuza geçelim. Bayağı açım. Odun falan toplayacağım birazcık. Fırını yapmam lazım. Bu yemekleri pişireyim. Bizimkiler gelişmeye başladı. Benim de geliştirmem lazım hızlıca. Aa, taş attı. Güzel. Hemen fırın yapalım. Hazır craft'ta falan uğraşıyorken bir tane de yatak yapalım kendimize. Diğerleri yavaştan kurulmaya başlamış. Biz de kurulacağız yavaştan. Selamlar. Giriş izlediniz. Evet, bugünlük sizlerle beraber çok güzel bir seriye başlıyoruz. Biome Craft'ta hepiniz hoş geldiniz. Bugünlük sizlerle beraber çok güzel bir yapı falan yapacağız. Bugünlük yavaştan kurulumumuzu yapacağız. Yapı falan yapmayı düşünüyorum. Bayağı güzel şeyler var aklımda. Ben geliştim, görüyorsunuz, demir set falan oldum. Eşyaları falan toparladım. Girişi şekilli bir gün oldu. İlk başta buraya kurulmuştum. Sonrasında vazgeçtim. Şuraya hayvanlar falan getirdim birazcık. Tarım da yaptım. Köy falan bulduğum için artık bu tarım şeylerine falan hiç ihtiyacım yok. Durabilir burada, ihtiyacı olan alır toplar. Şimdi ise kurulacağımız yer burası. Böyle görmüş olduğunuz gibi maden gibi bir yer var. Şuralara da bir şeyler yapmak aklımda var. Gördüğünüz gibi bayağı bir gidiyor burası. Aklımda bir fikir var ama hani spoilerını vermeyeyim. Burada görmüş olduğunuz gibi malzemelerimiz falan var bol bol. Köy yağmaladım. Bayağı güzel şeyler toparladım oradan. Burada bloklarımız var. Ve burada gördüğünüz gibi madenlerimiz falan var. Madene girdim. İki siteye yakın demir topladım. Bu altta varmış bir tane. Ve büyük bir maden gibi. <laughs> Hmm, zombiler var. Zorluk modu zorda ve... Oha! Zırhın mı var cidden? Şu yemeği yiyeyim de ben kendime güvence alayım. Şuradan kaçacağım. Oo, çok sıkıntı. Demirleri alalım.
Demir set olmamız lazım bence bir daha gireceksek böyle mağaralara falan. Öbür türlü G G'yiz. Abi ne demir varmış ya burada da, güzel güzel. Bol sayıda demir topladık. Bakalım. Daha neler neler bulacağız. Aa, zümrüt. Ve creeper. Tamam. Bence gelmeyecek. Allah. Abi örümcek dolu burası. Oha. Kaç tane örümcek var burada ya? Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Aa, yavru zombi hiç sevmem. Tamam geldim. Silinmişler. Canavarlar güzel. İyi, Allah'tan kaybımız yok. Lan!
Aleyküm selam.
Abi kılıcımı almış, öldürecekti beni bir tane daha vursa. Abi deliye bak sen. Güzel, ölmemize değdi bence. Bol bol demir toparladık. Aha. Zombi spawnları mı var? Şu dümdüz aşağı kazmayayım da. Gebermeyeyim. Selam. İşte ben bundan bahsediyordum. Korktuğum şey tam olarak buydu. Abi bir tane daha zombi köylü ve elinde eşya var. Çok güzel. Sen dur o zaman burada kanki. Ben seni şurada sıkıştırayım. Sana lazım olursan seni girip alacağım buradan, tamam mı? Benden böyle bir şey yaptım. Bilmiyorum. Sormayın da. Ölmek istiyorum galiba ben. Bayağı güzel geçti maden. Neyse. Var diyor. Ne var ne? Beynim durdu şu an. İbrahim de bizi trollüyor aklınca. Neyse biz işimize devam edelim. Lan. Hırsız. <laughs> Tam gözünden vurdum. <laughs> Gidiyor. Küstü. Şöyle size göstereyim. Haritayı bayağı bir açtım. Dolu dolu gezdim. Burada bir köpek buldum. İsmini yorumlarda sizin vermenizi istiyorum. Çok tatlı bir şey. Her seride bir tane köpeğimiz oluyor.
Seriye daha yeni başlamışız. on sekiz tane elmas kasmış. Yaptım ameliyata bak. Ben madene girdim arkadaşlar. Dedim ki şey yapayım. Çok aşağıda inmeyeyim. Elmas olan yer var. Bir tane vereyim mi diyor. <laughs> Bak nereye kaçacağını şaşırıyor, görüyor musunuz? Bak nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor. Ne oldu lan? He? Savaş mı istiyorsun? Öyle de kaçarsın yani. İbrahim buraya doğru geliyor. E? E? Iskaladım ya. Yosun mu? Saldır onu arkadan. Saldır koçum. Helalsin. Helalsin. Bak nasıl da kaçıyor, nasıl da kaçıyor. <laughs> Nasıl da kaçıyor bak bak. <laughs> İzliyorsun bak. <laughs> Şimdi hiç koşuyor bak. Sanki yakalayamayacağım ha. Gel bir tane daha vurayım gel. <laughs> Nasıl da koşuyor. Hadi hadi saldım seni, saldım. Bir daha gelmezsin bence bu korkuyla. Aferin lan örümcek. Ha, abi bak yine geldi. <laughs> Elmasım var diyorum, daha kalkanım yok lan. Örümcekten öcünü aldı bu arada. Ayıp. Anca örümcek kesersin. İşler değişti birazcık. Şuraya değil de buraya bir tane Hobbit oyu açacağım. İbrahim dedi ki takas yapalım. Tribünle Yosun bloğu verecekmiş bana. Karşılığında beş demirin. Bana on sekiz elmasım var dedi. Hava atıyordu. <laughs> Şimdi demir için dileniyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Git. <laughs> Git. Gidebilirsin artık. <laughs> İlk kim gözünü kırpacak arkadaşlar sizce? Buraları birazcık doğal göstersin. Baktığımızda böyle duruyor. Bence o kadar da fena durmuyor. Aldım. Feneri şuraya asacağım. Böyle bir dizayn olacak Hobbit tarzı evimizin. Şimdi ise amele işleri var. Burayı kazmam lazım. İç kısımları bitirdim. Biraz sürprizli bir şey olacak. Şöyle geliyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi Önceden kullanacağım dediğim mağara var. Burayı Hobbit evi ile birleştirmeyi düşünüyorum. Bence çok güzel olur. Yukarıdan baktığımızda da böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi böyle buraları kapattım. Şimdi sıra neyde? Sıra artık yavaştan yapıya başlamakta. Buraları kıracağım ilk önce şuralara. Bu dizaynın aynısından çıkartacağım. Böyle kolonlar attım. Yapı yapmaya başlayayım. Evet, evi az da olsa bitirebildim. Daha buraları falan dolduracağım. Onu da videoda yapayım diyorum. Şimdi şöyle arkamı döneyim. Görüyorsunuz buraya bayağı bir malzeme yığdım. Şimdilik burası böyle duracak. İleride değiştireceğim tabii ki. Belki fırınlar kalır, diğer sandıklar falan da durabilir. Emin değilim, neyse. Şöyle şuradan hemen çıkalım. Görüyorsunuz arkamı. Bayağı güzel oldu bence. Böyle bir ön tarafı var. Burada bir tane creeper patladı. Aa, lama adam ölmüş. Buralarda ise görmüş olduğunuz gibi tablolar falan astım. Birinci şahıstan da böyle gözüküyor. Burada bir tablomuz var ve arkasında gizli bir geçit. Buraya kendime güzel bir alan hazırlayacağım. Buraya kadar izleyenleri öğrenmek için sizden bir ricam var. Şu İbrahim'i artık öldür de bir rahatlayalım yazarsanız yorumlara sevinirim, bu tarz şeyler falan. Yazdığınız gibi kalp atacağım yorumlarınıza. Belki bir göz falan da kırparım. Şu İbrahim'i de öldüreceğim bu arada cidden. Oyuna daha yeni girdi. Yemeğimi yiyeyim de ben bir. Gel gel. Gel sen gel. Gel. Gelecek misin sen şimdi? Sen şimdi ne yemedin ha?
Ee şimdi sen nane yemedin mi? Hı.
Kaçarsın öyle. Sabahtan beri beni delirtiyor arkadaşlar. Şuraları falan düzenliyorum. Bana vurup vurup duruyordu. <laughs> Tamam, öcümü aldım, birazcık rahatladım. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bu tarz Biome Craft bölümlerinin devamı için like atarsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolara kadar kendinize iyi bakın. Ortadan çıkan oynama sesinden diğer serileri izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.